Komando Yasin beni aradı. Arkadaşlar geldiler. Hüseyin asker ne alaka lan? Ne görevi?
Hüseyin benim bir numaralı ajanım.
Komutanım biri var orada.
Ne oldu? Nerede biri var? Şu an kaçmaya başladı. Lan!
Yardımcı olun araç sürücülere.
Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videodan daha hepinize merhabalar. Şu anda saat gece üç ve başıma çok sıkıntılı bir olay geldi yine. Komando Yasin beni aradı. Bayağı bağırdı, çağırdı arkadaşlar. Geçen gün buluştuğumuz yere çağırdı beni. Bu biliyorsunuz Sırp kadını operasyon düzenlemişti. Oraya çağırdı. Ama çok sinirliydi arkadaşlar. Şu anda tırsıyorum. Neden bu kadar bağıra çağıra beni çağırdığını anlamadım. Buraya çağırdı. Benimle bir şey konuşacakmış. Ben de şimdi buraya geldim. Kameranın şarjı yoktu. O yüzden e, arabada iki dakika şarj ettim kamerayı. Hemen buraya geldim. Şu anda Komando Yasin'i bekliyorum arkadaşlar. Biraz tırsıyorum çünkü farklı bir numaradan aradı. Komando Yasin olmayabilir. O yüzden drone'u uçuracağım. Yukarıdan bir takip yapacağım arkadaşlar. Bakacağım Komando Yasin mi geliyor yoksa başka biri mi? Başka biri geliyorsa topuk. Direkt kaçıyorum arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen drone kamerasına geçelim. Arkadaşlar geldiler. Şu anda harbi tırsıyorum ha, sıkıntı.
Lan! Hüseyin asker ne alaka lan? Komutanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk asker. Hüseyin'i tanıdın.
Tanıdım da şaşırdım. Asker kıyafetiyle ne alaka?
Hüseyin benim
Asker, bütün görevimizi sen mahvettin. Bütün görevimizin içine sen ettin.
Ne göre?
Hüseyin benim bir numaralı ajanım.
Ajan mı?
Evet. Bir numaralı ajanım. En iyi görevlerde, en iyi operasyonlarda Hüseyin'i kullanıyorum.
E Sırp kadın çıktı bu.
O da bir operasyon, o da bir görevdi.
Görev miydi o?
Bunu en iyi Hüseyin yapabilirdi, evet.
Evet asker.
Ben vallahi bilmiyordum görev olduğunu. Ben de Sırp kadını yakalamaya çalışıyordum biliyorsunuz. Sıkıntı çıkartıyor diye.
Maalesef seninle bizim seninle girdiğimiz girmiş olduğumuz etkileşimden dolayı görev şu anda askıya alındı.
Vallahi ben bilseydim ben, ama bana da demedi ki. O gün mesela maskesini açtım yine söylemedi. Yok a-
Tam yakalamak üzereydik asker.
vallahi hiçbir bilgim yoktu ya.
Her şeyi mahvettin.
Kaçırdık. Bu sefer de başaramadık.
E ne olacak şimdi?
Allah kahretmesin. Tekrardan operasyona başlayacağız.
Tek
Hüseyin deşifre olduğu için başka birini görevlendirmek zorunda kalacağım. Ama başka biri Hüseyin kadar iyi yapabileceğini sanmıyorum.
Ya vallahi ben bilmiyordum yani. Ben dedim ki Sırp kadındır. Maskesini falan açtım. Yani ben Sırp kadın...
Sayende yeni bir personel görevlenecek bu iş için.
Ya ben bilmiyordum ama yani bununla bana suç bulamazsınız.
Yani çok yakındık.
Ben de çünkü beni rahatsız ettiği için bulmaya çalışıyordum. Yani bir bilgim yoktu yani.
Senin de yapacak olduğun bir şey yok artık.
Aynen.
Bundan sonrasını biz biz halledeceğiz. Bundan sonra sadece bizim aldığımız istihbaratlar üzerine gideceğiz.
Onlarla ilgili birkaç tane bilgimiz var. En son senin videonu da izledik. Gerçek Sırp kadını yakaladığını biz de gördük.
Nasıl gerçek Sırp kadını? Hangisi gerçek?
Son paylaştığım videoda.
Son paylaştığımda senin maskeni açıyorum komutanım.
Asker, paylaştığım videoda var.
Hangi videoda?
Harabe bir yerde.
Evde.
Evet.
O şehir dışında. Lan şehir dışında gittiğim ev mi?
Evet.
Oha.
Gerçek sırp kadın o. Evet.
Ger- gerçek Sırp kadın o.
Evet, gerçek sırp kadın o.
Arkadaşlar şu anda e, biz maskesini açtık ya, Hüseyin çıktı. Hüseyin askermiş, ajanmış arkadaşlar. Ben de böyle iki üç haftadır tanıdığım için çok bilmiyordum. Ajanmış ve gerçek biz Sırp kadını çekmişiz arkadaşlar. Bu şeyde e, hatırlıyor musunuz? Bir takipçim yazmıştı. Abi buralarda görüyorum falan demişti. Bir eve girmiştik arkadaşlar. O evde Sırp kadını izlemiştik. Gerçek Sırp kadın oymuş arkadaşlar. Ya şu an var ya kafayı yiyeceğim ya. Şok oldum. Ya ve operasyona yeniden başlayacaklarmış. Şu an ne olacak bilmiyorum. Polis şey, askerler de geldi. Orada sirenleri yanıyor yanıyor. Üf, ne olacak bilmiyorum ya.
Komutanım. Komutanım biri var orada.
Ne oldu?
Evet. Evet, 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 evet.
Nerede biri var? Aa!
Kenara, geri, kenara, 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 kenara.
Aa, Sırp kadın galiba.
Komutanım yanaşıyor.
Kenara, kenara çok hızlı bir şekilde gel. Sağ bende.
Arkadaşlar şu anda Sırp kadın, Sırp kadına doğru bir çatışma çıktı.
Doğru gel.
Ne oluyor lan? Aga, sıkıntı kaçmaya başladı.
otuz canı kaldı.
Arkadaşlar şu an kaçmaya başladı. Komando Yasin. Komando Yasin. Şu an askerlerle koşuyoruz arkadaşlar. Kayboldu galiba. Kayboldu. Arkadaşlar kayboldu. Lan! Lan vuruldu vuruldu. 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 Ne uğradım ne ben nereye gidiyorum lan? Nerede saklanacağım ben? Vuruldu, biri vurdu. Biri vurdu silahla. Aga ne oluyor? Yukarıdan biri silahla vurdu. Şu an Hüseyin ateş ediyor. Ateş ede de geliyor. Oğlum ne oluyor lan?
Hüseyin sen beni bırak.
Çok
Asker sen gel beni buraya almaya çalış. Hüseyin sen bizi koru. Hüseyin sen bizi koru. Ben devam ederim.
Şu an, şu an Komando Yasin'i taşıyorum. Şu an Komando Yasin'i taşıyorum arkadaşlar. Hüseyin de bir yandan çatı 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 geliyor. İyi misiniz komutanım? İyi misiniz? Oğlum ne oluyor lan? Nasıl bir olaya denk geldim? Oğlum başıma hep böyle sıkıntılı şeyler geliyor. Şu an Komando Yasin'le birlikte gidiyoruz.
Orta şeridi boş bırakalım.
Abi hızlı hızlı hızlı.
Polo sürücüsü sağa yanaşsın, polo sürücüsü sağa yanaş. Yardımcı olun araç sürücülere. Işıkta bekleyen araçlar kontrollü bir şekilde devam et.
Abi bas gaza bas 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 çabuk.
Mavi sağa yanaş.
Ya yetişebileceğiz mi ya? Yetişebileceğiz mi?
Peugeot devam et sen, sağ şeritteki Peugeot devam et. Volkswagen sağa yanaş, sağa yanaş, bayan sürücü sağa yanaş.
Ne yapacağız ya? Ne yapacağız ya? Ne yapacağız ya? Yaşayacak mı acaba?
Herkes hastanenin önünde toplanmış. Bir tane ambulans geldi şu anda. Bir dakika, geldi geldi. Ambulans geldi. Yürü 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 yürü, ambulansa doğru yürü. Koş koş. Kim lan bu, herkes toplanmış. Koş bakayım koş. Asker var, asker indirdiler, asker indirdiler.
Çek elini!